Bugün gazetelerde Türkiye'de patlayan bomba, Dağlıca'da PKK'nın saldırısı, Şam'dan atılan füze, Orta Doğu'daki savaş öne çıkmış görünüyor iç politikadan daha çok. Ama tabii yine gazetelerin bakış açılarına göre iç politikayı öne çıkartan manşetleri de sizlere aktaracağız. Neyle başlayalım? Şam'dan gönderilen füzeyle, çünkü gerçekten trajikomik, tehlikeli, sorunlu bir durumla karşı karşıya Türkiye. Milliyet Gazetesi'nin manşetiyle, sürmanşetiyle vereceğiz bunu. Şam'dan İran füzesi diye. 185 kilometreden fırlatılan bir füze Türkiye topraklarına düştü. Reyhanlı'da dev bir krater açan patlayıcının Suriye'nin muhaliflere fırlattığı İran balistik füzesi Fetah 110 olduğu ortaya çıktı diyor Milliyet Gazetesi verdiği haberde. Niye sorunlu bir durum bu? Çünkü patriotlar var Türkiye'de. Suriye'den gelebilecek bir tehlikeye, özellikle füze tehdidine karşı NATO çerçevesinde Patriot füzeleri kullanılmıştı. Kalkan füzeleri bunlar. Ancak Patriotlar uyudu ve Suriye'den atılan füze Türkiye topraklarına düştü. Bu gerçekten tehlikeli, sorunlu ve Türkiye'nin kendini tedirgin hissetmesini getirecek bir durum. Şam'da İran füzesi Milliyet'in manşetiydi. Geçtiğimiz zaman Yeni Şafak'a aktaracağım size. Çünkü Yeni Şafak manşetinde de 2 trilyon dolarlık işgal var. Gazete basıldığı zaman Yemen'deki bu sorun henüz daha savaşa dönüşmemişti. Oradaki muhalifler Cumhurbaşkanı'na karşı ciddi bir zafer kazanmışlardı ve dünya alarmdaydı. İran destekli muhaliflerdi onlar ve sonrasında da dünya alarmdan savaş haline geçti. Suudi Arabistan'ın başını çektiği ülkeler Yemen'e karşı taarruza başladılar. Askeri hazırlıklar var. İçin içinde Pakistan var, Mısır var, Suudi Arabistan var, Körfez ülkeleri var, Ürdün var ve hava saldırılarını başlattılar Yemen'e. 2 trilyon dolarlık işgalle dün akşam son kaldığı yerde manşetini atmış Yeni Şafak gazetesi. Ne diyor? Yemen'deki hükümet ve İran destekli isyancılar arasındaki savaş uluslararası ticaret yollarındaki denklemi değiştirmek üzere Husiler Taiz'den sonra Muha Limanı'nı ele geçirdi. Böylece ticaretin can damarı Babül Mendeb Boğazı'nın Husi kontrolüne geçmesinin önü açıldı diyor. Yani İran bölgede ciddi nüfus kazanıyor. Dünya ülkeleri, Amerika, Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan, Mısır bu meselenin içinde ama gördüğünüz gibi Türkiye çok fazla içinde değil. Orta Doğu'daki karışıklıkta Türkiye dışında gelişen gelişmeler var. Türkiye genel olarak içine dönmüş bir durumda ve kendi iç tartışmalarıyla meşgul. Bunu da aktaralım. Gece boyunca hava saldırıları devam etti.
Yemen'de muhaliflere karşı, İran destekli muhaliflere karşı. Peki Türkiye'de silahlar patlamadı mı? Enteresan bir durum. Çok uzun zamandır ilk kez Dağlıca Karakolu'na taciz ateşinde bulundu PKK. Bunu Vatan Gazetesi'nin manşetinden aktaracağız sizlere. Vatan Gazetesi'nin manşetinde taciz ateşi var. 2 yıldır süren çözüm sürecinin en kritik aşamasında PKK, Dağlıca'da askere havan ve makinalı tüfekle iki ayrı saldırı düzenledi diyor Vatan Gazetesi. Askerler yanıt verdi, çatışma aralıklarla sürdü. Ölü ya da yaralı yok ama simgesel olarak çok önemli. Çok kritik bir süreçte çözüm süreci. Hatta Cumhurbaşkanlığı ile hükümet arasındaki büyük tartışmanın da ortasında çözüm süreci var. Hem Demirtaş'tan, HDP'den, hem İmralı'dan, hem Kandil Dağı'ndan açıklamalar geliyor. Hükümetin duruşu biraz değişmiş görünüyor. Ve bu çerçevede baktığınız zaman gerçekten önemli bir gelişme Dağlıca'daki bu gelişme. Dağlıca'daki gelişmeden çözüm sürecine biraz bakalım. Aslında Posta Gazetesi'nden de küçücük verelim çünkü başlığı enteresan, sürece saldırı demiş Posta Gazetesi Dağlıca'daki meseleyle ilgili olarak. Terörün bitirilmesi ve Kürt sorunun çözümü için 2013'te başlatılan görüşmelerden beri Türk askeri ile PKK'lı teröristler arasında önemli bir çatışma yaşanmamıştı. Teröristler dün Hakkari Dağı'ndaki askeri üs bölgesine havan topu, uçaksavar ve makinalı tüfeklerle ateş açtı. Askerler karşılık verince teröristler kaçtı diyor Posta. Dağlıca teröristlerin baharda Irak'tan geçiş noktası diye de özel bir not düşmüş Posta Gazetesi. Geçiyoruz Cumhuriyet Gazetesi'ne. Niye geçiyoruz? Çünkü Dağlıca'daki bu mesele çözüm sürecinin aslında bir sonucu. Ne oluyor sorusunu da beraberinde getirdi. Cumhuriyet Gazetesi bunu zehirlenme süreci diye değerlendirmiş. Manşetten vermiş. Erdoğan'ın gerekirse baldıran zehri içelim dediği barış süreci çözülme noktasına geldi diyor. Cumhuriyet Gazetesi karamsar bir havada konuşuyor. Akdoğan'ın açıklamaları var. Yalçın Akdoğan'ın dün çözüm sürecinden sorumlu başbakan yardımcısı gibi bir görevi de var, misyonu da var. Onun açıklamaları önemliydi. Kandil ve Demirtaş iklimi zehirledi dedi dün Yalçın Akdoğan. Bunu söylerken Cumhurbaşkanı'nın çözüm sürecine ilişkin kaygılarını tamamen paylaştığının da altını çizdi. Yani Cumhurbaşkanı'ndan yana, Tayyip Erdoğan'dan yana tavır aldı. Yalçın Akdoğan'ın Cumhurbaşkanı'nın eski danışmanı olduğunu da hatırlatalım ve Cumhuriyet'e geri dönelim. Güneydoğu'da top sesleri yine Cumhuriyet Gazetesi'nin birinci sayfasında var ve Sırrı Süreyya Önder'in İmralı'ya gidip gelen heyetteki Nevruz'da Öcalan'ın mektubunu okuyan isim olan Sırrı Süreyya Önder milletvekili çuval geçirildiğinde çıt çıkarmadınız diye Genelkurmay'ın Eşme ile ilgili açıklamasını eleştirmiş. O da Cumhuriyet'in birinci sayfasında manşette yerini bulmuş.
Evet, geçiyoruz Habertürk gazetesine. Biraz iç politikaya bakacağız. Çözüm sürecinin dışındaki iç politikaya, Türkiye'deki tartışmalara, başkanlık sistemine. Burada çünkü aktarmak istediğim bir iki nokta var. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Sistem arıza veriyor, bıktık cümlesi var Habertürk'ün manşetinde. Bu ne demek? Bu Tayyip Erdoğan'ın dün yaptığı konuşmadan bir alıntı. Ne diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan? Pazarcı esnafıyla buluşmasında başkanlık sistemi talebini tekrarlıyor ve tekleye tekleye bugünlere geldik diyor Cumhurbaşkanı. Sistem arıza veriyor, bıktık. Başkanlık denince başlıyorlar tek adamlık diktatörlük demeye. G20'de 10 ülkede başkanlık var. Seçimle gelenden tek adam da çıkmaz, diktatör de. Şimdi bu cümleleri duyduğunuzda aslında mantıklı gibi geliyor. Çünkü başkanlık sistemiyle yönetilen ülkeler var. Ama bir soru sormak herhalde gerekiyor. O da ne? Avrupa'da, Avrupa Birliği ülkelerinin tamamında parlamenter sistem var. Yarı başkanlık sistemi Fransa'da var. Ama bir başkanlık sistemiyle yönetilen ülke yok. Neden? Birincisi bu. İkincisi, bugüne kadar Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan 12 yıllık iktidarı döneminde başbakanken yapamadığı bir şey oldu mu? Olmadı. Çünkü çok güçlüydü. Parlamento tamamen arkasındaydı ve onu engelleyen herhangi bir şey yoktu. Peki bugün niye Başbakanlıktan Cumhurbaşkanlığına geçtikten sonra? Çünkü Tayyip Erdoğan yine inisiyatifi ele almak istiyor ve yönetimi tamamen kendi inisiyatifinde yürütmek istiyor. Ve çıkarılan tartışmaların, özellikle çözüm süreciyle ilgili tartışmaların sistemde arıza görüntüsü vermek için bilinçli olarak çıkarıldığına ilişkin de yorumlar var. Bu yorumları yapanların başında da Ali Bayramoğlu, Yeni Şafak gazetesinde ki hükümete yakın bir isimdir, Ali Bayramoğlu olduğunu hatırlatalım size. Geçelim Akşam Gazetesi'ne, yine iç politikayla devam edeceğiz. Orada ne var? Manşet noter tasdikli kriz vaadi. CHP enteresan bir hamle yaptı Kemal Kılıçdaroğlu. Emeklilere bayramlarda bir maaş ikramiye vereceğini duyurdu. Bu önemli bir şey çünkü 9 milyon oy potansiyeli olan bir gruba hitap ediyor. Ve emeklilerin durumları da belli, aldıkları ücretler belli, ondan şikayet ettikleri belli ve insanın cebini ilgilendiren bir vaatle ortaya çıkmanın önemli olduğunun işaretlerini daha önce vermişti Kemal Kılıçdaroğlu. İşte en önemli vaatlerinden biri bu ve bunu gitti noterde tasdik ettirdi. Grup toplantısında noter tasdikli belgeyi gördü. İktidar olursam, başbakan olursam emekliler iki maaş ikramiye alacaklar dedi ve ortalık toz duman oldu. Davutoğlu buna tepki gösterdi. Türkiye'de ekonomiyi bozacak, buna emanet edilmez Türkiye dedi. Akşam gazetesi de buradan kendisine görev almış görünüyor ve noter tasdikli kriz vaadi diyor buna. Nasıl vermiş haberi onu da aktaralım.
Seçim öncesi popülist vaatlere sarılan Kılıçdaroğlu olası başbakanlığında ekonomiyi alt üst etmeye hazırlanıyor. Sadece emekliye yönelik iki maaş ikramiye sözü için 25 milyar lira kaynak gerekiyor. Bu da 2014 bütçe açığının ikiye katlanması demek. Ayrıca bozulan bütçe disiplininin çok önemli yan etkileri var. Borçlanma faizleri yukarı gider, yüksek faiz büyümeyi düşürür, düşük büyüme işsizliği tetikler, TL aşırı değerlenir, ithalat patlar. Yani diyor ki Akşam Gazetesi özetle kendisini iktidarın yerine koyarak, AK Parti'nin yerine koyarak vatandaşa bu vaade kanmayın, bu vaade kanarsanız Türkiye zor duruma düşer, kriz olur. Gazetelerin pek görevi olmayan bir şey bu ama son dönemde sık sık rastlıyoruz misyoner gazetecilik haberlerine ve misyon içeren haberlere. Hürriyet Gazetesi'nden bir haber aktaracağız. Gerçekten çok önemli bir haber bu. Hürriyet Gazetesi manşetine almış haberi. Manşetine alması da hükümet tarafından bilinçli olarak algılanabilecek bir haber bu. Bakana kelepçe. Ukrayna'da oluyor bu olay. Ukrayna'da bir bakana Bakanlar Kurulu toplantısı sırasında yolsuzluk iddiasıyla polisler kelepçe takıyorlar. Önce bir haberi aktaralım. Ukrayna'da yolsuzlukla suçlanan Acil Durumlar Bakanı ile yardımcısı kabine toplantısında polis tarafından kelepçe takılarak gözaltına alındı. Başbakan Yatsenyuk toplantıya başlarken bakanlara hitaben yaptığı açıklamada az önce İçişleri Bakanı ile temasa geçerek kabinemizde iki üst düzey yetkilinin rüşvetle suçlandıklarını öğrendim dedi. Bunu duyurdu bakanlara. Birazdan görevli arkadaşlar buraya gelerek tutuklamayı gerçekleştirecek dedi. O görevli arkadaşlar geldi. Bir internet televizyonu da o anları canlı olarak Ukraynalılara gösterdi ve fotoğrafta da Hürriyet Gazetesi'nin manşetindeki fotoğrafta da bakanın kollarına kelepçe takılırken, bileklerine kelepçe takılırken görüntü var. Niye önemli bu haber? Türkiye'de de çok ciddi yolsuzluk iddiaları oldu ama o yolsuzluk iddiaları sonrasında yargılanan herhangi bir siyasetçiye rastlamadı Türkiye. Bunu sizlere aktaralım. Hürriyet Gazetesi'nden bir küçük haberi de söyleyelim. Az önce bahsetmiştik. Esad füze attı, Patriot uyudu diyor. Patriotların bir işe yaramadığını gördü Türkiye bu Esad'ın attığı füze çerçevesinde. Geçiyoruz Star Gazetesi'ne, yani hükümet cemaat kavgasının taraflarına. Star Gazetesi bugünkü manşetinde haramın adı Himmet demiş. MASAK, hak gaspıyla kritik kurumlara sızan KPSS şüphelilerinin para trafiğini deşifre etti. Düşük maaşlı şüphelilerin Himmet adı altında yurt dışına milyonlarca dolar para aktardığı belgelendi diyor. Devam eden bir soruşturma var KPSS'de yolsuzluk çerçevesinde. Yüzlerce kişi tam puan aldı. Tam puan alanlar karı koca, akraba ve benzeri bir takım ilişkileri var. Bu ilişkilerin normal olmadığı 5 senedir söyleniyor ama savcıların aklı 5 sene sonra yerine geldi ki soruşturmayı başlattılar bu hükümetle cemaat arasındaki kavgadan sonra ve yapılan soruşturma çerçevesinde ortaya çıkan bilgileri de hükümete yakın gazetelerde bol bol görmek mümkün bu aralarda. Peki karşı taraf ne diyor? Yani cemaatin gazetesi Zaman ne diyor buna? Kopya tutmadı, tezgah kuruluyor diyor Zaman Gazetesi. Çökmüş iddialar üzerine örgüt çıkartma çabası. 4 madde yazmış. Bunları bir okuyalım. Doğru olup olmadığını da tekrar tartışırız. Önce soruların Hotmail'dan gönderildiği yazıldı. Microsoft yalanlayınca flash bellekte verildi dendi. Bunu da jandarmanın raporu çürüttü diyor. Kopyayla suçlanan kişi sayısı 3227 ancak savcı sadece 435'ini şüpheli olarak bunlardan seçti. İkinci elemede sadece 82 gözaltı kararı verildi. Gözaltına alınan 8 aylık hamile kadın emniyette çocuğunuzu hapishanede büyütmek istemiyorsanız bize yardımcı olun diye itirafçı olmak konusunda zorlandı ifadesi de var. Ve Fethullah Gülen'in bir numara olması bu soruşturmada eleştiriliyor elbette Zaman Gazetesi tarafından. Ama Zaman Gazetesi'nin bu soruşturmayla ilgili yaptığı haberlerin hiçbirinde bu kadar çok insanın nasıl tam bu puan aldığına ilişkin bir soru işareti bile yok. Tabii çok büyük eksiklik ve bu konuyu savunmakta gerçekten güçlük çekiyor Zaman Gazetesi. Bunu da size aktarmış olalım. Son not olarak bugünkü gazete özetlerini bitirelim. Köşe yazılarının birçoğuna göz attık ama genel olarak bildiğiniz konuları, bildiğimiz meseleleri yazmışlar. Onun için onlarla ilgili vakit harcamaya gerek görmedik. Sadece gazete haberleriyle bugünkü özeti tamamlayalım.